Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok kolay, bir o kadar da çok çok gösterişli bir örgü modeliyle karşılamak istiyorum. Bugün güzel şöyle pembe bir rengimiz var. Lif ipiyle göstereceğim çalışmamı. Life de uyarlanabilir, battaniyeye de, birçok yere, çanta, hırka, atkı, bere, her yere uyarlayabilirsiniz. Şöyle sürekli olmazsa olmazımız bir de beyaz renk lif ipim var. İpime uygun iki numara tığımız var. Hemen hiç vakit kaybetmeden modelimin anlatımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bu şekilde kilit bir zincir oluşturuyoruz. Zincirimizi fazla sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Zincirimizi fazla sıkı çekmeyelim. Üstüne model kuracağız. Eğer ki bebek battaniyesi olarak başlayacaksanız bir metre, bir metre on santim olarak başlayabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hemen ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü yuvanın içerisine bir defadan dolayıp iki defadan ördüğüm bir ikili trabzan. Bir zincir. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir defadan dolayıp iki defadan ördüğüm bir ikili trabzan. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine geçiş yaptım. İkili bir trabzan. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine geçiş yaptım. İkili bir trabzan. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı yuvanın içerisine ikili bir trabzan. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine geçiş yapıyoruz. Bir zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine ikili bir trabzan. Bu şekilde V şeklinde bakın ilk sıramızı oluşturmuş oluyoruz. En başa kadar götürelim bu sıramızı. Evet, son V şeklimizde birlikte çalışalım. Bu şekilde bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine bir tane daha ikili trabzan çıkardık. Şimdi bir, iki, üç zincir modelimi çevirdim, ipimi doladım. Hemen V şeklinde olan yuvanın içerisine ikili trabzan. Tekrar aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. İpimi doladım. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan.
Bu şekilde yuvanın V şeklinde yuvanın içerisine üç tane ikili trabzan ördüm. Şimdi ipimizi doluyoruz. Hemen yanındaki V şeklinde yuvacığın içerisine bir ikili trabzan. Tekrardan aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. Bu şekilde bütün V şeklinde olan yuvalarımızın içerisine ikili trabzanlar örüyoruz. üç tane. bir, ipimi doladım. Tekrar aynı yuvanın içerisine iki, üç. Evet. Bu sıramızda en başa kadar bu şekilde götürüyoruz arkadaşlar. İki sıradan oluşan bir model ve çok kolay, çok tatlı, çok şık bir model. İpimi doladım. Şimdi son trabzanın tepesine bir defadan dolayıp üç defadan çıkardığımız bir trabzan. Modelimi çevirdim. Hemen renk geçişi yapacağım. Beyaz rengimi aldım. Bu şekilde hemen içerisinden şöyle geçirelim. Şöyle sıkıştırıyoruz ipimizi. Tekrar sağlam olsun diye şöyle sık iğnenin tepesine, trabzanın tepesine bir sık iğne ördüm. bir, iki, üç zincir. Eğer kasıyorsa dört de çekebilirsiniz. Şimdi bu ortada olan trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı ikinci trabzan, yani ortadaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan, ipimi doladım. Hemen diğer kutucuğum bakın aynı hizaya geliyor. bir, iki, ikinci trabzanın tepesine, ortada olan trabzanın tepesine bir ikili trabzan, bir zincir, tekrardan bir ikili trabzan, ipimi doladım. Diğer bakın bu şekilde trabzanın tepesine örüyoruz. İpimi doladım. Bu şekilde bir zincir, ipimi doladım. Bir zincir. Bu şekilde ilerliyoruz.
İki sıradan oluşuyor. Modelimiz bir altta başladığımız sıranın tekrarı. Renk geçişleriyle rengarenk de çalışabilirsiniz. İpimi doladım. Son trabzanın tepesine ben bitişlerde genelde üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Daha muntazam oluyor. Sabitledim. bir, iki, üç zincir modelimi çevirdim. Tekrardan V şeklinde olan yuvaların içerisine üçlü trabzanlarımızı dolduruyoruz. İpimi doladım. Hemen diğer kutucuğa geçtim. bir, iki, üç tane ördüm. İpimi doladım. Diğer yuvacığa geçtim. bir, iki, üç tane ördüm. İpimi doladım. Diğer kutucuğa geçtim. bir, iki, üç tane ördüm. Modelim bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben bu sırayı en başa kadar götürüp tekrar geliyorum. Evet, şimdi ipimi doladım. Son trabzanımızın tepesine bir üçlü trabzanla çıkardık. Modelimizi çevirdik. Pembe rengimizi bu defa devam edeceğim. Şöyle hemen içerisinden de geçirebilirsiniz bu şekilde. Tekrardan ben tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Ortada olan trabzanımızın tepesine hemen bir ikili trabzan, bir zincir. Evet, bir zincir, aynı trabzanın tepesine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Diğer ortada olan trabzanımın tepesine ördüm. Bir zincir, tekrardan tepesine. Evet, bakın böyle devam ediyor. Şimdi öncesinde ördüğüm hemen diğer parçamı sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bakın ne kadar şık ve sade, güzel, bir o kadar gösterişli bir model ve bir o kadar da dediğim gibi kolay. Bunu daha değişik renklerle daha da çeşitlendirebilirsiniz. İplerinizi ve tığlarınızı değiştirerek battaniye, çanta, atkı, hırka, bere, lif. Ben lif ipiyle yaptım. Lif olarak da kullanabilirsiniz. Evet, böyle bakın. Çok şık. Evet, bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldim arkadaşlar.
Buraya kadar gelip bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Abonelik tamamen ücretsizdir. Zil bildirimini aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden anında ilk sizler de haberdar olursunuz. Bu güzel videolarımızın devamlılığı için sizlerden ricam arkadaşlarınızla paylaşmanız ve bize destek olmanız. Şimdiden tekrardan çok teşekkür ediyorum. Her geçen gün daha büyük ve kocaman bir aile oluyoruz. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, bugünlük de bitirelim. Tekrardan güzel modelimizi sizlerle böyle yakın çekimden tamamen net bir şekilde göstermek istiyorum. Evet. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.